Güne başladık. Ne diyorsun? Tramvayda.
Tramvay yolculuğu keyifliymiş ya buranın.
Ha? Bir değişiklik oldu değil mi?
Ha.
Evet, şimdi tramvayla Prag 1'e gidiyoruz. Eski şehrin olduğu yer. Oradan bakacağız haritamıza. Google yardımıyla da çevrede gezilecek yerleri ondan sonra sıraya koyup gezeceğiz. Değil mi?
Evet.
Petrinske Sedi diye bir böyle park alanındayız. Geniş bir park ve tepesinde bir tane kule varmış ama tepeye tırmanamayacağız çünkü çok yorucu. Aslında oraya tramvay çıkıyormuş ama şu anda tramvay yolunu komple bozmuşlar. Şu anda çalışma var, hazırlık var parkın içerisinde. O yüzden oraya çıkamayacağız ama hemen şu arkada Prag Kalesi ve şimdi göstereyim size. Prag Kalesi ve orada bir katedral varmış. Biz de bu parkın içerisinden dolaşarak orayı ziyaret edeceğiz. Oradan aşağıya ineceğiz. Bugün gezebildiğimiz kadar yer gezeceğiz. Biz erken kalkamıyoruz. O yüzden öğleye doğru anca otelden çıkıp gezmeye başladık. Erken kalkıp geziye başlamak lazım açıkçası. Şimdi bu gösterdiğim yere doğru gidiyorum. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, şimdi şu kale, Prag Kalesi'nin oraya gidip oradan aşağı ineceğiz. Gezerek şu arkada görüyorsunuz köprü var. Köprüden karşıya geçip orası Prag 1, yani eski Prag'ın olduğu yermiş. Asıl görülmesi gereken her şey oradaymış. Bugün oraları gezip bugünkü gezimizi bitireceğiz. Yarın başka bir yerden başlayacağız. Evet, önce kaleyi bir ziyaret edelim bakalım kalenin olduğu yerde neler var. Evet, şimdi Ali Sadi ile Prag'ın zirvesine doğru tırmanıyoruz. Aslında tırmanmayacaktık ama sonradan vazgeçtik. Buraya gelmişken dedik, baktık herkes tırmanıyor. Biz de tırmanalım dedik. Bu doğa harikası parkın içerisinde. Şu anda çok fazla bir yer kalmadı, az kaldı. Oradan Prag'ın yani tepeye, zirveye çıkınca Prag'ın çok güzel görüntüsü oluyormuş. O görüntüleri alacağız. Orada bir de kule varmış. O kuleye bakacağız. Değil mi Ali Sadi? Hadi, yoruldun mu? Evet. Şöyle göstereyim size de tepeye çıkarken yolu biraz. Şurada kale gibi bir yer görünüyor. Oraya çıkacağız. Az kaldı.
Bir de şöyle aşağıya göstereyim. Böyle park gibi bir alan. Şöyle yürüdüğümüz yol hep şöyle. Güzel bir doğa içerisinde tepeye tırmanıyorsunuz. Ali Sadi ile ara sıra oyalanır oyalanıp tırmanıyoruz. Ali Sadi yorulduk. Yoruldun mu?
Yok.
Evet, devam edelim o zaman. Böyle dinlenme yerler oluyor. Ara ara oturup dinlenebilirsiniz gezerken. Ağaçların arkası komple Prag, tepeden görünüyor ama şu anda o zirveye çıkıp oradan çekmeye çalışacağım. İnşallah önüne bir ağaç gibi bir engel denk gelmez. Ali Sadi yorulmadım yorulmadım diyor ama nerede bir bank bulsa da kendini atıyor oraya.
Ya biraz dinleneyim. Daha bir kere gördüm.
He, yoruldun değil mi?
Biraz dinleneyim abi. Yok şu çıkmak şey. Efor sarf ettiriyor.
Değil mi? Ali Sadi fazla bir şey de yiyemedi sabahleyin. İnşallah eforu yeter, benzin yeter inşallah. He, ne diyorsun?
İnşallah yeter ya, ben çok fazla bir şey yiyen insan değilim.
İnşallah. Tamam, hadi çıkalım o zaman yukarıya doğru. Burada da bir sincap var. Ali Sadi çek dedi, çekelim bakalım. Evet, burada bir kule varmış tepede. İnsanlar kuleye tırmanıyor. Ta tepeye çıkıyor. Tepeden görüntü alıyor sanırım. Şöyle bir bakalım ama çok sıra var burada. Biz buraya çıkamayız. Eşim tırmanmak istemediği için ne yazık ki aşağıda kaldı. Bizi bekliyor. Çok da bizim burada zaman geçirme şansımız yok.
Kalabalık bura baya.
Evet. Sıra bekleyenler var zaten oraya tırmanmak için. Ne yazık ki biz oraya tırmanıp görüntü alamayacağız. Evet. Şuraya gidelim bari. Şurada kale gibi bir yerler var. Orayı gösterelim.
Burada kilise gibi bir yer var ama artık kilise görmekten bıktım gibi diyeyim. Her yer kilise. İşte biletliymiş, girişler ücretli. Fiyatlar burada yazıyor. Tabelayı gösteriyorum size. Tek tek okumayacağım, zamanım yok. Şimdi Petrese Rozleska diye bir yer var şu anda. Şöyle kale var, etrafı çevrilmiş tepenin. Burada işte kiliseler falan var tepede. Şurada ileride bir seyir tepesi, seyir kulesi oluşturulmuş. Ücretli sanırım. Ama dediğim gibi bizim şu anda zamanımız yok. Hemen şu kule. Çok sıra var zaten. Oraya çıkıp inecek zamanım yok. Çünkü eşim bekliyor aşağıda, o çıkmadı. Şurası da bir protestan kilisesiymiş sanırım. Şöyle. Şurası da kale kısmının girişi midir artık nedir bilmiyorum. Evet, ileride bir kule daha görünüyor şu ta arkada ama o nedir bilmiyorum. O sanırım böyle haberleşme kulesi gibi bir şey. Evet, kuleye giriş buradanmış. Şöyle bir biletleri bir göstereyim size. Tek tek şey yapamayacağım, burada gösterelim şöyle. Hemen bunu çekip gideceğim. Evet, buralardan bilet alınıp tırmanılıyor herhalde. Gel. Şuradan kalenin girişi varmış. Gel bir girelim Ali Sadi içeriye. Kalenin içi böyle park haline getirilmiş. Herhangi burayı içerisini gezmek için bir ücret ödemiyorsunuz. Etrafında işte dolaşıp oturulacak yerler var. Sanırım buranın yerlileri, halkı işte zaman geçirmek için geliyor buralara. Aracın çıkacağı bir yol görememiştim ben ama demek ki araçla çıkılıyor çünkü buralarda arabalar var. Geldiğimiz yerde araç yolu yoktu ama. Evet. Şu anda bizim buradan göstereceğimiz bu kadar.
Hadi Ali Sadi dönelim. Ali Sadi ile tepeye çıktık, iniyoruz. Ali Sadi ne düşünüyorsun? Tepeye çıkmaya değer mi?
Çok şey ya kuleye çıksak değerdi de bence çok da aşırı değmez.
Bence de değmez yani o kadar yolu çekmeye.
Bir sürü şey katlanıyorsun.
Evet.
Aslında şey ama tren çalışsaydı o normalde trenle de gelebilirdik. Gelemedik ama yolda sıkıntı var.
Evet. Yol komple sökülmüş, tren yolu.
Trenle gelebilsek olabilir. Ha.
Yeni tamiratta, o yüzden tramvay yolu yani işte.
Tramvay yolu daha doğrusu.
Onunla gelemediğimiz için tepeye tırmandık. Ama dediğim gibi eşim tırmanmak istemediği için aşağıda bizi bekliyor. O yüzden biz de orada fazla zaman geçiremedik. Kuleye zaten sıra var. O yüzden onu bekleme şansımız yok. Ayrıca bir de kuleye tırmanmak için zaman geçecekti. Biz tırmanamadık. Belki de o tam kulenin ucundan çok güzel bir görüntü vardır. Bir şey diyemiyoruz ama şu anda bizim gittiğimiz yere bu kadar enerji sarf edip çıkıp geri gelmeye değmez yani.
Çıkmadık. Gezecek yol bu.
Şu aşağıdaki yerlerden de aynı görüntü alınabilir. Evet, ileriki yerde görüşmek üzere değil mi Ali Sadi?
Evet. Görüşürüz.
Sanırım Prag Kalesi'ne gideceğiz şimdi. Şu açıdan da kuleyi görelim. Şöyle kule, park alanı, tepe. Şöyle buradan gezilecek yerlerin hepsini görebilirsiniz. Prag komple. Ve şuraya gideceğiz şimdi, gitmeye çalışacağız daha doğrusu. Bakalım. Bunlar da öğretmenleri almış, öğrencileri gezdiriyor. Ta yukarıya dahi çıkmışlardı. Kaleye doğru böyle değişik bir caddeden gidiyoruz. Evet, kalenin oradan Prag şehrinin görünüşü. Prag Kalesi'nin oradayım şu anda. Şöyle biraz önce gittiğimiz tepe. Şöyle Prag Kalesi de bura. Evet, bu kadar çok turist var ki şu anda Nisan ayında falan. Şimdi bu kalenin içerisinde birden çok yapı vardı. İsimlerini şimdi söyleyeceğim size. Şöyle bir göstereyim. Hangisi hangi tam bilmiyorum ama.
Arkamda gördüğünüz 9. yüzyılda inşa edilen bu kalede Vitus Katedrali, Aziz George Bazilikası, Altın Yol ve Kraliyet Sarayı bulunmaktadır.
Evet, hepsi bu meydanda farklı yerlerde inşa edilmiş böyle. Evet, burada kale içerisinde neler olduğunu gösteriyor. Ali Sadi, yoruldun mu?
Yok ya, çok değil.
He?
Çok değil.
Ha. Evet, bir tane genç söylemişti, kale çok kalabalık olur demişti. Gerçekten de çok kalabalık. Şu anda kalenin içindeyiz. Şöyle karşıdan gördüğümüz yer, tepeden gördüğümüz yer bura. Burada kalenin içerisinde böyle bir boş alan var tam ortada. Evet, burası kilise galiba. Kalenin içinde. Aha.
Ya anne.
Evet, katedralin yandan çekiyorum şöyle bir. Geniş açıdan çekme fırsatı yok. O yüzden anca böyle çekebiliyoruz. Hemen çünkü katedralin dibindeyiz.
Evet, katedralin kenarında böyle yol var. Şöyle gidiyoruz ama nereye gittiğimizi de bilmiyoruz, bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, şöyle bu kalenin uç kısmına geldik. Şöyle bir 360 derece size göstereyim. Tabii ki buradaki şu binaların hepsinin tek tek ismini bilme şansım yok. Birçoğu da Çek diliyle yazılmış, yani biraz okuması da zor.
Ya bu nasıl bir şeydir ya? Onunla birlikte giyiyorum ya.
Evet, en güzel görüntüsü de katedralin bu açıdan.
Biletliymiş bura, biletli.
Kaledeki katedralin en güzel görüntüsü de bu ön cephesi oluyor herhalde burası. Şöyle bir göstereyim size. Evet, şöyle geniş açıdan bir göstereyim size. Bu arka tarafı katedralin. Artık aşağıya Prag merkeze doğru, Eskişehir'e doğru dönüşe geçtik. Evet, bu kapıdan çıkınca da herhalde kaleyi terk etmiş oluyoruz. Kaleden çıkış noktası. Kalenin oradan tepeden şöyle şehrin görüntüsü.
Evet, Ali Sadi ile şimdi tramvaydayız. Ali Sadi, buradaki tramvaylar sevdin galiba biraz.
Evet, gözüme güneş aldı.
Gözüne güneş geldi. Değil mi?
Aha.
Evet. Burada ulaşım gerçekten kolay. Tramvaylarla her yere bağlantı sağlanabiliyor.
Bayağı popüler tramvay.
Evet. O şeyi güzel. Ama tramvay demişim ama Prag'ı sevdiniz mi dersen yani çok kalabalık. O yüzden kalabalık yeri de ben sevmiyorum.
Ben sevmedim.
Ali Sadi Dresden'i, yani biz de daha doğrusu Dresden'i daha çok sevdik. Sakin bir yer. Tarih var, her şey var. Sakin. Bir de bu Prag'ın ana caddesinde yakın yerlerde market bulamıyorsunuz.
Harbiden.
Eğer ki çıkarsanız böyle mutlaka çantanıza su, içecek bir şeyler alın. Eğer acıkma ihtimaliniz varsa ona karşı da önlemler alın. Fiyatlar uçuk. Ana caddelerde, o ana eski şehir denilen yerde fiyatlar öyle uçuk ki şöyle söyleyeyim size. Buranın parasıyla 120 krondu galiba, Çek kronuydu. 120 krona bir tane kolayı, Fanta'yı 80-90 krona suyu alıyorsun. Lidl markete gittik. Su 5 krondu. Yani 5 krona alacağın suyu ana caddede 80-100 kron alıyorsun. Ona göre önceden suyunuzu içeceğiniz çantanıza koyarak çıkın. Hatta acıkma ihtimaline karşı önceden önlem alın yani. Evet, şu anda otelimize doğru dönüyoruz. Prag'daki ilk günümüz. Burada sonlandırıyoruz bugünlük. Otele geçeceğiz. Yarın bakalım nereden gezmeye başlayacağız. Onun planını oluşturacağız. Evet, Charles Köprüsü karşıda. Şurası da adaymış, ada olarak geçiyor.